Burnumun direklerinde asılı kokun, benim de aynı direklerde asılı bir cesedin şoku. Sen varsan ben yokum. Ben varken de sen yoktun. Aynı cehennemde kaynıyoruz fokur fokur. Tam değilim. En tam halim anca yarım. Gözlerim ışıkta yeşil, karanlıkta kan çanağı. Biraz yanında olan her kimse canından çok sever seni. Yastığınla hala arkadaş mı bal yanağın? Sana serilir gönlümün tek renkli narin halısı. Seni sadece insan değil cümle alem tanısın. Yağmurun gözünden seli, gözlerimden seni, özleminden beri anlatırım aklım akla karışır. En uzun süren ömre dektir ömrümün bir karışı. Afitap seni gördüğü günden beri sarışın. Bir ay kaldı sana rekabet edebilecek güçte. Bir ay kaldı tutunmana, o da büyüklüğüne alışır. Yirmi dilde seviyorum seni. Seksen bir ilde. Seksen bin çeşit bitkinin seksen bininde. Kendi kafama sıktığım gümüş bir kurşun varlığın ne olur? O karanlıktan yanıma seksen birinde.